Ee, Fırat bindi. Ece Yörenç'in doğum gününe gidiyor. Senarist Ece Yörenç'in. O seyahatte, o yolculukta.
Ee,
Zaten bir kere bindi. <laughs> Daha da başka binmedi. Dedim ki en son para alışverişini yaptık. Sohbet, muhabbet. O ara Fırat gizli ses kaydı almış. Benim aramızda geçen sohbeti araya telefonu koymuş. O arka sağda oturuyordu, hatırlıyorum. Ses kaydını, telefonun ses kaydını açmış bırakmış oraya. Yarım saatlik.
sen orada bir şeyler anlatıyorsun.
Artık yolda geçen motorcuya sallamışım. O ses kaydı Ece Yörenç'te var. Bana bir kere attı, kaybettim. Sonra da dinledi.
Ay Ece de duruyorsa ben de dinleyeyim.
Lütfen iste.
Ececiğimi de öpelim buradan.
Çok sevgiler. Ondan sonra Ece'nin doğum gününde bunu dinliyorlar.
Bak sen Fırat'a ya. Ee,
Evet.
Hatta Çağrı'dan duydum, Fırat'ın söylemiş.
Hayır, ben Fırat'la konuştum bunu. Şeye takıyor, hoparlöre takıyor telefonu. Bir de herkes gülmekten kırılmış, yerlere yatmış falan yani.
doğum gününde şaka diyorsun.
Evet. Evet.
Ben orada şey diyorum.
Sen bayağı şov yapmışsın yani.
Sen ben orada şey dedim. Bak şimdi hatırladım konuşunca şey dedim.
Gazı açmış.
Ya dedim sen rol var mı? İşte bu ara yok. İşte Fatma Gündüz şuna bitmiş. Oğlum diyorum git Cihangir'e otur kafeye. Bekle orada çayını iç. Ama dedim şeyde meydandakinde oturma. İlerideki kafelerde otur.
Ha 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 ha.
<laughs> Oralarda otur.
Ha işi de biliyor.
Orada izle.
Bak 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 bak.
Ondan sonra, çünkü ben Cihangir'de bir kafe var, onun personelini taşıyorum. Her gece saat işte dükkan kapandığı zaman onları taşıyorum. Orada bir sürü ünlüleri görüyorum işte. Şimdi ismini vermeyeyim. Bir sürü ünlüler şey, onları da bazen evlerine götürüyorum. Bu dizi olayları olmadan. Neyse Fırat oraya gidiyor.
Değişik değişik şeyler de görüyorsundur sen.
E, gördük tabii. Bazı şeyler yaşadık. <laughs> Gördük.